İskenderun Denizciler Mahallesi'nde geçtiğimiz gün evi yanan Hasan Koluş, evinin eski hale getirilmesi için yetkililerden ve hayırseverlerden yardım bekliyor.
Bir anda elektrik kesildi. Sürekli zaten elektrik kesintisi oluyor mahallemizde. Ee, dışarı çıktım. Bir duman, yoğun bir duman var. Ee, telefonun ışığıyla baktım. Ee, çocuk odamız olan bir bölüm vardı, küçük bir oda. Aynı anda da e, aynı zamanda da yataklığım olarak geçiyor bizim orası.
Gece kiracı olduğu evde yaşanan yangında evin içerisinde bulunan birçok eşya kullanılmaz hale gelmişti. Taş ocağında çalışan üç çocuk babası Hasan Koluş, haber ekibimizin aracılığı ile yetkililere ve hayırseverlere seslenerek yanan evinin onarılmasını istedi.
Yangın büyüyünce itfaiye aradım. E, İtfaiyeci arkadaşlar geldi. Evimiz komple yandı maalesef. E, aile mağduruz şu anda. E, taş ocağında şoförlük yapıyorum.
Peki ne yapacaksınız?
Yardım.
Çocuklar nerede şu anda, evde yaşayamıyorsunuz herhalde.
Şu an e, yaşanacak bir halde değil evim. E, evi toplayamıyorum da e, bir şey de yapamıyorum. Çünkü e, TEDAŞ kabul etmiyor hiçbir şeyi, elektrikten olduğunu. E, biz de bir şey ispatlayamıyoruz bilmediğimiz için. E, çocuklarım orada, getiremiyorum. Benim de kalacak yerim yok şu an. E, bir yardımcı olmanızı rica ediyorum mümkünse acaba.